Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Göksel bugün size bir bebeği uyutmayı, e, süt önemini anlatıyor olacak. E, Göksel daha doğmadan önce anneannesi onun için e, çok güzel bir yorgan yaptı. Tamamıyla el işi. Çocuklar bakın bu burada masa var. Masanın üstünde örtü var. E, burada bebekler var. E, bakın burada eteği var. Kız çocukları bakar mısınız? Bakın burada ağaç var, portakal ağacı, evi var. Bakın anneannesi bunu bayağı uzun bir süre çalıştı. Göksel daha dünyaya gelmemişti. Ee, ben ona hamile olduğumu öğrendiğinde anneannesi bu, bunu çalışmaya başladı. Bakın çocuklar yatak, yatak örtüsü, yastığı. Bakın kaç tane yatak var? Bir, iki, üç. Üç tane yatak var. Bakın çiçekler var. Kırmızı, mor, mavi. Gördünüz mü? Göksel'in yatağında. Şimdi Göksel bize, Göksel e, yastığı getir anneciğim. Şurada bak, yastığı getir. Göksel şimdi bize e, bu güzel yorganda bir e, bebeği uyutacak. Göksel getir bakalım. Heh. Kalk bakalım oğlum. Heh. Geç anneciğim. Heh. Yat anneciğim. Heh. Ayaklarını uzat. Göksel ilk defa bebek uyutuyor çocuklar. Ayaklarını iyice uzat Göksel'ciğim. Şu şekilde. Heh. Şakacıktan şimdi çocuklar e, Göksel bir bebeğin e, uyumasını canlandırıyor olacak. Göksel'cim şimdi bebeği bize uyut bakalım oğlum. Heh. Tamam. E, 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 e. Ayağını salla. Salla ayağını böyle böyle. E, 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 e. E, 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 e. Göksel şimdi çocuklar bebeğe süt veriyor. Hadi bakalım ver Göksel sütü. Aferin sana Göksel. Luk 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 luk. Çocuklar bakar mısınız? İçiyor, içiyor, içiyor. Çocuklar bakar mısınız? Bebek sütü içiyor. Ay içti içti. Aa Göksel. Ay bu süt, ah bu süt yanlış çocuklar. Bakar mısınız bu bilyeli olan? Bilye, ah misketler mi var bunun içinde? Neler var? Ah yanlış sütü içti. Eyvah eyvah. Ne yapsak şimdi acaba? Hemen bekleyelim bakalım. Göksel inşallah e, bir şey olmaz. Çocuklar yatarken süt içsin değil mi Göksel? Kanalımıza üye olmayı, bizi e, beğenmeyi unutmayın çocuklar. Bakalım bebeği eski haline götürebilecek miyiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım ne olacak bebeğe, inşallah bir şey olmaz. Aa, çocuklar bebeğe ne oldu? Göksel.
Ne oldu?
Ne oldu bebeğe?
Aa, neye dönüşmüş bu? Bebek nereye gitti? Ah, Huggy Wuggy olmuş bu.
Kissy Missy.
Yine Kissy Missy mi?
Yeşil Kissy.
Yeşil Kissy Missy. Hay Allah, yanlış şeyi içirdik. Göksel, e, biz çocuğa yanlışlıkla bunu verdik çocuklar. Süt içmesi gerekiyordu. E, bakın ola- olanı görüyor musunuz? Hay Allah. Neyse e, Göksel, biz onu döndürmek için e, burada bir e, şey var. Ne bu? Beşik var. Beşiğe koyalım bakalım. Koy. Koy Göksel beşiğe.
Bunun içinde bebek var.
Evet. Aa, bir tane daha bebek var. Koy Göksel, yanına koy onun. Koy biraz sallayalım.
Çıkartayım şunu.
Yok yok, çıkarma. Salla onunla Göksel. Salla. Salla onunla. Salla anneciğim. Salla. Heh. Göksel dur, ben sallayayım, bekle. Ay sen ne olur bizim eski bebeğimize dön. Uyu hadi. Sen sütünü içmedin. Sütünü içmeyen çocuklara ne oluyor görüyor musunuz çocuklar? Yatmadan önce mutlaka bir bardak sütünüzü içiyor olun. İçerisine biraz anneniz bal koysun. Annenizin verdiği şeyleri yatarken için ki e, sağlıklı olarak büyüyün.
Karıştırsın.
Neyse e, biraz bekleyelim. Göksel sen onu tekrar al yatağına. Tekrar al, belki uyutabiliriz. Tekrar sallayalım bakalım çocuklar. Gel bakalım. Heh. Göksel şimdi tekrar onu eski haline getirmek için elinden geleni yapıyor çocuklar. Bakalım ne olacak.
O sadece kendi uyusun.
Dur bakalım. Evet, kendi kendine bıraktık, bakalım ne olacak Göksel. Ay bak, bakalım biraz bekleyelim.
Burada balonlar var.
Bakalım bir şey olur mu? Ay evet, burada bir sürü mavi balon var. Kırmızı balon var. Turuncu balon var.
Ama hepsi Barbie.
Sarı balon var. Ondan sonra ee, bakın orada Spiderman var. Kedi var. Civciv var. Yeşil balon var. Orada bir tane daha maymun var. Ay bekleyelim bakalım Göksel. Sen şimdi e, gerçek olan sütü birazcık e, Kissy Missy'ye içir bakalım. Ay içsin bu. İçsin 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 Göksel. İçir iyice içir Göksel. İyice içsin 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 bakalım çocuklar ne olacak. Evet çocuklar, bakalım sütü içen bebeğe ne oldu? Göksel sence artık eski haline dönmüş müdür?
Evet.
Bir bakalım. Çocuklar bakar mısınız? Göksel balonları havaya uçur oğlum. Ah, eski haline geldi. Ya gördünüz mü çocuklar? Göksel'e bakın ne kadar mutlu oldu. Çocuklar geceliğin yatarken ee, bir bardak sütünüzü, eğer bebekseniz tabii anneniz biliyordur, sütünüzü içmeyi unutmuyorsunuz. Dişlerinizi fırçalamayı unutmuyorsunuz. Bilmediğiniz şeyleri içmiyorsunuz. Her şeyi her şeyi annenize danışarak yapıyorsunuz. Kanalımıza üye olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.